Hayırlı akşamlar diyorum. Tabii kapatmadan önce bir hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Aman ha, siz siz olun. Belediye olan borçlarınızı mutlaka ödeyin. Eğer komşularınız, arkadaşlarınız varsa onları da uyarın. Biz bunu tekrar sizlere söylüyoruz. Dost elimizi tekrar uzatıyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, belediye borcunuz varsa ödeyin. Son cümle bu oldu başkanımızın. İyi akşamlar.